Peki hocam, e, eğer çocuk hatırlamazsa ne yapmalıyız?
Bence beklenilmeli.
Hı hı.
Ee, çocuk unutmalı, hatırlamamalı. Ve ertesi gün öğretmeni demeli ki, Deniz, e, ben sana bir kağıt vermiştim, size bir kağıt vermiştim, bir ödev vermiştim.
Hı hı. Hı hı.
Nerede? O, a demeli çocuk. Bunu yaşamalı, deneyimlemeli.
Hı.
Eğer bu akşam yine verdi, diyelim ki diğer çocuklar yapmış ya, çocuk bunu deneyimledi bakın. Sen Deniz olarak yapmamışsın ama Canan yapmış getirmiş.
Evet.
Çocuk bunu gördü.
Hı hı.
De- dedi ki diğeri, öğretmenim ben yaptım dedi. Öğretmen de dedi ki aferin dedi.
Hı hı.
Yapmışsın dedi. Bir geri bildirim verdi, olumlu bir geri bildirim verdi. Çocuk bunu deneyimledi, yaşadı.
Hı
Yapması gerektiğini algıladı zaten. Diğer arkadaşlarının yapması çocuk için en önemli motivasyondur.
hı. Hı.
Akşam eve geldiğinde bu sefer diyecek ki anne benim ödevim varmış, dün unuttum, bunu yapmam gerekiyor. Bu çok ciddi bir kazanım. Çok ciddi bir kazanım bu.
Evet.
Yani çocuğun hatırlama, izin verin.
Hı hı.
Yani o çocuk bunu kendisi öğrensin.
Aile biraz daha geri, geri planda durmalı. Biraz çocuğa alan sınır e, bırakmalı, değil mi?
Evet. Tabii ki bunu deneyimlemesi lazım çocuğun.
Hı hı.
Ne olur ki?
Yaşayarak öğrenme aslında.
Evet.
Koruyucu bir yaklaşımdan ziyade hani öğretmen ona kızmasın, işte ben hatırlatayım ödevini yapsın hani e, şeklinde düşünmek yerine çocuğun aslında davranışının sonuçlarına katlanmasını öğretmek diyebilir miyiz?
Hı hı. Buradaki amaç zaten sorumluluk almasını sağlamak değil mi? O çocuk o kareyi yapsa ne olur, yapmasa ne olur?
Hı hı. Evet, aslında evet, temel amaç çocuğun sorumluluk kazanması.
Yapsa ne olur, yapmasa ne olur? O yani şimdi o çocuk o kareyi yapmadı diye eğitim mi alamayacak? Ya da o çocuk öğrenemeyecek mi? Sınıfta geri mi kalacak? Oradaki amaç zaten sorumluluk değil mi?
Hı hı.
Çocuğun sorumluluk alması gereken bir yerde sen devreye giriyorsun ve çocuğun almasını engellemiş oluyorsun aslında bilmeden.
Evet.
Yardım edeyim derken, aman çocuğum eksik gitmesin derken aslında sen bir anlamda da o çocuğun o, o sorumluluk alma girişimini, fırsatını önlemiş oluyorsun.
Aslında farkında olmadan e, çocuğumuza zarar vermiş oluyoruz bir noktada.
Tabii ki sorumluluk alma şeyini engellemiş oluyoruz bir anlamda.
Sonra da e, birinci sınıfa geldiğinde e, ikide, üçte ilkokul bitiyor, ortaokul bitiyor. Çocuk sorumluluk almıyor diyoruz.
E şöyle düşün, tabii ki şöyle düşünün. E,
Aslında çok erken e, dönemlere tekabül ediyor temelleri diyoruz.
tabii ki buradan başlıyor e, sorun. E, çocuk sürekli okuldan bir şeyler geliyor, e, ödevler geliyor.
Evet.
Anne sürekli hatırlatıyor, baba sürekli hatırlatıyor.
Hı hı.
Bu çocuk şunu düşünür. Bu ödev benim ödevim değil.
Evet.
Çocuğun bilinçaltına giden mesaj şu. Bu ödev senin değil, benim ödevim.
Evet. Sürekli anne baba hatırlattığında o mesaj gidiyor.
Şimdi siz sürekli e, yemeği anne yapıyorsa çocuk zihninde zaten şöyle bir şey oluşmuyor mu söylemenize gerek kalmadan? Yemekleri annem yapar. Oluşmuyor mu? Bunu söylemediği.
Evet.
Eğer siz sürekli ödevi hatırlatırsanız der ki bu, bu, bu iş annemin babamın işi der. Dedim ya, o sorumluluğu siz baştan vermemiş oluyorsunuz çocuğa. Daha sonraki yıllar aslında bunların birikmiş hali.
Bazen de şu tarz durumlarla da karşılaşabiliyoruz. Hani ebeveyn elinden gelen her şeyi yapıyor, e, pek çok yola başvuruyor ama ne olursa olsun çocuk ödev yapmıyor.
Böyle durumlarda e, mutlaka, yani şimdi bizim e, bu durumda gelen çocukla ilgili düşüncelerimiz şunlar. Bir, çocukta dikkat eksikliği ya da hiperaktivite vardır.
Hı hı.
Çünkü dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu ödev yapmamanın en önemli nedenlerinden bir tanesidir. İki, disleksi sorunları vardır.
Hı hı.
Yani öğrenme güçlüğü, disleksi, diskalkuli, disgrafi gibi öğrenme bozuklukları olabilir.
Evet.
Öğrenme güçlüğü olabilir.
Hı hı.
Bir diğer neden çocuğun ev içerisinde bazı duygular, duygusal sıkıntılar yaşıyor olması.
Hı hı.
Mesela aynı aile içerisinde yoğun travmatik şeyler varsa, kavgalar, huzursuzluklar varsa da çocuk e, okul ve ödevi reddedebilir.
Hı hı.
Bir diğer sorun da davranışlarla ilgili sorunlar. Örnek veriyorum. Ee, mesela bazı çocuklarda davranış problemleri, karşıt olma, karşıt gelme bozuklukları olabilir. O çocuklar her şeyi reddeder.
Hı hı.
Sadece ödevle ilgili sorumlulukları değil, ev içerisindeki sorumlulukları da reddeder.
Evet.
Bu da yine ebeveyn figürleriyle ilgili, anne baba figürleriyle ilgili geçmişten gelen bazı sıkıntıların ödeve yansımasıdır.
Hı hı. Hı hı.
Ee, tabii ki epileptik rahatsızlıkları olan çocuklar, farklı fizyo- fizyolojik, e, organik kökenli rahatsızlıkları olan çocuklar da olabilir ama bizim en çok karşılaştığımız ödevle ilgili sorunlar bunlar.
Hı hı.
Bunlara mutlaka bakmak gerekiyor. İşte burada da bir uzmanın devreye girmesi lazım.
Hı hı. Mutlaka bu uzman görüşü alınmalı diyorsunuz.
Mut- evet. Eğer bu sorunlar varsa, dikkat eksikliği, disleksi, duygusal travmalar ya da e, bazı davranışla ilgili sorunlar varsa e, uzmanın girmesi gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü ebeveyn daha kötü oluyor çocukla. Yani o anne kimliği, baba kimliği gidiyor.
Hı hı. İletişim bozuluyor.
Ee, ödev yaptırmaya çalışan öğretmen mi, ondan sonra ödevci mi belli olmayan birisi devreye giriyor. Ve çocuklar bundan çok muzdarip. E, bazen işin içine duygular da giriyor.
Peki nasıl etkileniyor çocuklar bundan?
E, Denizciğim şöyle söyleyeyim, e, hemen hemen her gün gördüğüm e, bir e, örnekten bahsedecek olursam, ödev yaparken yanlışlıklar, eksikler, hatalar olduğunda ebeveyn, anne ya da baba kızıyorsa o çocuk öğrenmeye, ödeve beynini kapatabiliyor.
Yani ne olur mesela en kötü? Hı hı. Hı hı.
Daha henüz eğitim hayatının başında ciddi bir e, nasıl söyleyeyim, ciddi bir çaresizlikle başlıyor, ciddi bir reddetmeyle başlıyor açıkçası.
Öğrenilmiş çaresizlik psikolojisi. Evet.
Ha, bu çocuğun tekrardan okul, öğrenme, e, ödev, sorumluluk sürecine sokmak gerçekten çok zor oluyor.
Hı hı.
Çok daha büyük emekler harcamak gerekiyor.
Evet. E, ödevle ilgili mesela ebeveynlerle konuşurken e, hocam nasıl bir dil kullanmalıyız, neler konuşmalıyız e, diye soruyorlar. İstersen o kısmında sen anlat.
Hı hı. Eee, şöyle oluyor, bazen, eee, ebeveynler, hani, çocukların, eee, bu birtakım öğrenme süreçlerinden kaynaklı, eee, dikkat probleminden problemlerinden kaynaklı, eee, süreçleri çok farkında olmadıkları için süreçlerin zaman zaman tahammül göstermekte zorlanıyorlar ve çok yüksek tepkiler verebiliyorlar.
Hı hı.
Bu bazen, eee, sözel şiddet, bazen fiziksel şiddet boyutuna kadar ulaşabiliyor. Eee, tabii ki bunlar çocuk için çok örseleyici, çok yaralayıcı yaklaşımlar. Hani, biz bunlardan ziyade çocuğun duygularını anladıklarını hissettirmelerini, eee, evet farkındayım, çok çaba gösteriyorsun, eee, ama bunu, eee, yapabiliriz, başarabiliriz gibi çocuğa, eee, motive edici cümleler kurmaları.